Ama 28 Şubat'ın hainleri, omuzu demirli alçakları, Siyonistlerin piyonları, Amerika'nın köpekleri, vahşi kapitalizm bir sömürü düzenidir. Bizim toplumumuzda maalesef ne yazık ki tam manasıyla sanayi devrimi yaşanmadı. Erbakan hocamız 45 yıllık siyasi hayatı boyunca ne diyordu? Önce ahlak ve maneviyat diyordu. Ne diyordu? Ağır sanayi diyordu. Makineleri imal eden makine sanayini geliştirmek istiyordu.
Çalışıyor, bir maaşına bir araba alıyor. Sen alabiliyor musun burada?
Nerede abi? Amerika'da mı?
Amerika'da. İkinci el ne çöpü ya?
Alıyor mu alıyor mu abi? Alıyor mu? O önemli olan o.
2017-2018 alıyor. Hala yok diyor ya. Siz günlük günlük günlük. He?
Bir maaşla mı?
Evet.
Amerika'da.
Amerika'da tabii ya.
2018 model araba.
Evet.
Beyefendi dedi ki çöp araba dedi.
Kızım da alıyor.
Abicim aynı sizin dediğiniz gibi ben İsviçre vatandaşıyım. Bakın İsviçre'de ben bir aylık maaşımla aldığım arabayı 12 yıl kullandım. Hani çöp arabasıydı. Bir aylık maaşımla aldım. Fakat şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bunu da çok iyi bilmemiz lazım. Biz Avrupa ile kendimizi kıyaslamamamız gerekir. Çünkü niçin? 1789'da Fransız devrimiyle birlikte din despotizminden kurtuldu Avrupa. Neden? Daha öncesinde maalesef ne yazık ki Hristiyanlık dininin despotizme dayalı bir yönetim şekli vardı Avrupa'da. Sanayiye, tekniğe, teknolojiye, bilimsel gelişmelere karşı bir din anlayışı vardı. Şimdi adamlar sanayi devrimini yaptılar, kendilerini geliştirdiler ve çalışan, üreten bir toplum haline geldiler. Bizim toplumumuz ise maalesef yıllardan beri, 100 yıldan beri bizim toplumumuz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, 100 yıl önce bizim bu toplumumuz dizayn edilirken Avrupa'ya öykünüldü. Ve Avrupa'da orada dine karşı yapılan reformlardan yola çıkarak bizim dinimizi de, bizim kutsal dinimizi, bizim yüce dinimizi aynı kefeye koyarak, Hristiyanlık dini gibi aynı kefeye koyarak bizim dinimize de tasallut ettiler ne yazık ki ve kapitalizmi devreye soktular. İsviçre aile hukukunu getirdiler, İtalya ceza hukukunu getirdiler, Almanya eğitim sistemini, İngiltere ticari hukukunu getirdiler. Sonuçta karman çorman bir yönetim şekli oluşturuldu ve bu toplumumuz 100 yıldan beri vahşi kapitalizmle yönetiliyor. Vahşi kapitalizm bir sömürü düzenidir. Bizim toplumumuzda maalesef ne yazık ki tam manasıyla sanayi devrimi yaşanmadı. Üreten bir toplum değiliz. 6 kişi yiyor, bir kişi çalışıyor. Biraz evvel arkadaş burada ifade etti. Sabahın 5'inde işbaşı yapıyoruz diyor. Aynen doğru. 33 yıl İsviçre'de yaşadım. Makine mühendisiyim. İşim rahat. Evet, güzel de çalışıyordum. İyi de maaşım vardı. Yani Türkiye'nin ekonomik koşullarıyla Avrupa kıyaslanmamalı. Ben 2 saatlik Çalışmamla bir depo benzin doldurabiliyorum arabama ama bugün görüyorsunuz 2000 liraya dayandı bir depo benzin. Yani demek istediğim, kıyas yapılmamalı. Türkiye'de ne yapıp edip siyasilerimiz oturacaklar, yeni projeler üreterek yeni bir yönetim biçimi oluşturmak ödevindeler. Kendi aidiyet değerlerimize uygun yasama, yürütme ve yargı organlarıyla birlikte yeni bir anayasal düzen oluşturulmak ödevinde. Yani bugün biz batıya öykünerek işte böyle yapalım, şöyle yapalım değil. Batı'da bugün bir çöküş yaşıyor. Biraz evvel bir arkadaşımız dedi, Batı'da da ekonomik kriz var. Var yani, yok değil. İsviçre Avrupa Birliği'ne girmek istemiyor çünkü kendi refah seviyesini düşürmemek için. Bu yüzden dolayı bakın kısa süre öncesine kadar Fransa yakıldı. Sokaklarda hep ateşler yakıldı. AVM'lere saldırdılar vesaire. Yani Avrupa'da bir ekonomik manevi çöküntü yaşanıyor. Biz önemli olan kalkınacaksak maneviyatımızla da kalkınmak durumundayız. Sanayimizi de geliştirmek durumundayız. Erbakan hocamız bir değerdi, bir fırsattı bu ülke için ama 28 Şubat'ın hainleri, omuzu demirli alçakları, Siyonistlerin piyonları, Amerika'nın köpekleri buna engel oldular. Erbakan hocamız 45 yıllık siyasi hayatı boyunca ne diyordu? Önce ahlak ve maneviyat diyordu. Ne diyordu? Ağır sanayi diyordu. Makineleri imal eden makine sanayini geliştirmek istiyordu. Bunu söylüyordu ve üçüncüde ne diyordu? Yeni bir adil düzen diyordu. D8 diyordu, D60 diyordu, D160 diyordu. Neden? D8'de kalkınmakta olan Müslüman ülke Endonezya, Malezya, Nijerya, İran birçok ülkeyle birliktelik oluşturup bir devinim etkisiyle D60'ı yani 57 ulus devlete bölünmüş, parçalanmış bir sosyal hayatta ve uluslararası arenada bir yaptırım gücü olmayan İslam ümmetini güçlendirerek yek vücut ve güçlü bir ülke haline getirmek istiyordu. Sonrasında D160. Bakın, Birleşmiş Milletler'in hiçbir etkisi yok. Her Allah'ın günü Filistin'de katliam var, zulüm var, işgal var. Birleşmiş Milletler seyrediyor. Müslüman coğrafyalara bakın. Her Allah'ın günü kan dökülüyor. Her Allah'ın günü zulüm var ama Birleşmiş Milletler gıkı çıkmıyor. Biz Erbakan hocamız D160 derken yeni bir Birleşmiş Milletler ve yeni bir dünya düzeni oluşturmak istiyordu. Bu ülke için, Müslümanlar için Erbakan büyük bir nimetti, büyük bir fırsattı. Fakat biraz evvel ifade ettiğim gibi 28 Şubat alçakları, Amerika'nın köpekleri, Siyonistlerin köpekleri buna engel oldular. Onun için ne olursa olsun şimdi bütün siyasilerimiz yeniden yasama, yürütme ve yargı organlarıyla yeni bir müesses nizam oluşturmak ödevindeyiz. Kendi aidiyet değerlerimize uygun, kendi İslami değerlerimize uygun bir müesses nizam oluşturmak ödevindeyiz. Başka çaresi yok. Bu vahşi kapitalizmden kurtulmak durumundayız.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben de bu zamlar için diyorum. Bu zamların bir an önce önüne geçilmesi lazım. Bugün marketlere gidiyorsun, günlük değişiyor ve artı bu döviz olayı. Ya bugün yurt dışından gelen bir insan 1000 lira bozduruyor, burada bir ay rahat rahat geçinebiliyor. Ama ben 1000 liraya, bugün benim 1000 liram bir çay içirmiyor. Yani bundan bu siyasiler olsun, bu ekonomistler olsun, hiç bundan utanmıyorlar mı? Ben şahsen bir Türk milleti olarak utanıyorum ya. Param pul olmuş, param rezil olmuş. Yani bu kadarı da olmaz. İnsan biraz duyarlı olsun ya. Günlük <clears throat> dolar yukarı çıkıyor, günlük faizler artıyor. Diyor işte üretim var, üretim var, her şey var. Yine pahalılık aldı başını gidiyor. Ya buna bir dur denilmesi lazım. Bugün bir araç piyasasına bakıyorsun. Eskiden bir araç alıyordun. Aracı götürüyordun, sıkıştığın zaman, satacağın zaman adam bir şey diyordu, kullanma payını düşüyordu. Değerinde alıyordu. Şimdi hurdayı alıyorsun, devrası günü alamıyorsun ya. Böyle bir sistem olmaz. Böyle bir ticaret anlayışı olmaması lazım. Bunların Ticaret Bakanı önüne geçmesi lazım. Bugün zabıtalardan ben bir tanesini sokakta görüp de bir esnafa girip de şu kaç paradır, neye aldın diye sordukları yoktur.
Peki sorumlusu kim abi bu zamların?
Abi sorumlusu kim? Sorumlusu yönetenlerdir. Çünkü hiç sormuyorlar, hiç hesap sormuyorlar. Sormadıkları için bu hale geldi.
Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık abi?
Ya üretiyoruz diyorsun, üretiyoruz, her şeyi üretiyoruz diyoruz. Bak ben oy da verdiğim halde eleştiriyorum. İyi yönlerini benimsiyorum. İyi yönleri başımızın tacı ama kötü yönünü, işte kötü yönünü de eleştireceğim bak.
Eleştirirsen kendi düzeltir.
Oy verdiğim halde verdim de ve eleştiriyorum şu an. Niye eleştiriyorum? İyi yönünü takdir ediyorum, kötü yönünü eleştiriyorum. Ya ben Yahudinin parası bugün olmuş kaç para ya? Ben bugün burada 1000 liraya bir şey içemiyorum ya. Ben bundan utanıyorum yani. Eskiden neydik ya? Dolar yiyordu, mark yiyordu. Yaşantımız da güzeldi, her şeyimiz de boldu. Ama şimdi ise nereye geçsen hayat şartlarında ancak şunu olduk, zenginin kölesi olduk. Zengin çünkü adam işini uydurmuş, dolarına markına o adama koymuyor. Ama bugün şurada kime sorarsan sor, hayat şartlarından herkes de canı yangın.
Peki abi nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Bıkkınız.
Nasıl düzeliriz?
Valla düzelmesi için siyasilerin bir olup bu ekonomistlerin, ben ekonomistim diyor, bilmem ne okudum diyor. Bakıyorsun arkadaş böyle okuma olmaz. Ben böyle bir şey de görmedim ya.
Erdoğan tekrardan açıklama yaptı. 31 Mart 2024'te bu kötü gidişatı dur diyeceğiz dedi.
Valla bilmiyorum. Ben de artık bundan sonrasını da hiç de iyi görmüyorum. Gördüğüm kadarıyla.
İyi olur mu abi?
Gittikçe de geri gidiyor. Gittikçe de geri gidiyor. Onun için hiç daha ümidimiz de biraz kesildi gibi.
Pişmanlık duydun mu abi oy verdiğine?
Ya bak 20 sene, kaç senedir verdik. Şu anda verdik. Değil ama bakıyorum arkadaş, ha şunu da diyorum. Bir Tayyip ne yapsın? Seni bakan seçiyor. Doğru mu? Diyor ki sen diyor maliyeden sorumlusun. Ya sen maliyeden sorumlusun. Bakıyorsun bir maliyeci sokakta yok.
Sen diyor işte atıyorum çalışmadan sorumlusun. Bakıyorsun bir çalışma bakanı bir sokağa inip de bir vatandaşa bir şey sormuyor. Milletvekillerini seçiyoruz. Kimi seçtiğimizi bilmiyoruz ki. Hep zenginler. Hiçbir şurada sade bir vatandaştan birisi var mı? Zengin fakirin halinden anlar mı? Anlamaz ancak. Eskiden evler 300-500 liraydı, bugün oldu 6-7 trilyon oldu. Bugün bir asgari ücretle çalışan nasıl ev alabilir ki? Bir emekli nasıl ev alabilir ki?
Teşekkür